Evet, bugün abi Squid Game'de yeni bir teoriler buldum ve gerçekten bunları görmeniz lazım. Yani bazı şeyleri daha iyi anlayacaksınız bu videoda. O yüzden sonuna kadar izleyin aga. Oğlum biz bu arada hala Squid Game bitti mi falan diyoruz da abi Shorts'ta hala Squid Game karşıma 1000 kere geliyor. Lan Shorts'a gireyim yine Squid Game çıkacak. Neyse ona bakılırsa Netflix'te de daha top 4'te yani top 4-5'te yani hala devam ediyor dizi. Ve bundan 3 ay sonra neydi lan? Mayıs'ta mı geliyordu? 3 ya da 4 ay sonra final sezonu da gelecek. Bugün bazı şeyleri daha iyi anlayacaksınız. Bir önceki videoyu yorum atanlardan JennyX Hard kardeşimizi koyalım. Mavi tik bile var. Mavi tik için abone olup bildirim açın, yayınlara gelin. Ben açamadım ama bugün açarım büyük ihtimal. Bildirim açıp tümünü işaretleyin abi, like atıp bir dakikaya da yazmanız yeterli. Let's go. Allah aşkına bunu bir izleyin. Oğlum bayağı iyi edit. Bak şunu bir izleyin abi. Dünyadaki en iyi Squid Game editi budur yani. Bak bu geçmeden bunu bir izleyin. Oğlum adam bir gününü harcamıştır var ya. Hatta bir haftasına. Oy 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 oy. Bu arada durduruyorum. Ses değişirse telif yüzünden haberiniz olsun. Teorilere geçeceğim ve en sonunda abi size bir gerçeği göstereceğim. O başlıkta yazan olayı biliyorsunuz.
Squid Game 3. sezon bilgileri sızdırıldı. İlk olarak Seong Gi-hun organizasyonu çökertmeye çalışırken beklenmedik bir tuzağa düşebilir.
Evet.
Kızını rehin alarak onu frontman olmaya
Ama zaten o beklenmedik bir tuzağa düştü zaten. <laughs> İhanet dedi ya.
zorlayacaklar. Ve Gi-hun oyuncularıyla kızı arasında korkunç bir
Oha oradan oluyor lan. Gözünü falan mı takıyor? Manken yapmışlar.
oyuncularıyla kızı arasında korkunç bir seçim yapmak zorunda
Bu arada harbi kızıyla alakalı kesin bir şeyler olacak finalde.
kalacak. Öte yandan Junho hayatta olabilir ve kardeşiyle yüzleşerek organizasyonun derin sırlarını geçmişte oyunu kazanan bir yarışmacı intikam almak için geri dönebilir ve Gi-hun ile güçlerini birleştirerek ölümcül
Junho zaten hayatta lan. Evet. Nasıl geri geliyor ki? Birinci sezondaki ölmedi mi hepsi?
oyunları sonsuza dek bitirmeye çalışabilir.
Bunun dışında bu da oyuncuların önceki ve sonraki hali var abi. Burada ilk başta Gong Yoo'yu görüyorsunuz. Gong Yoo'nun ben bir tane sahnesini gördüm. Bak Salesman abiye baksana. Bak Salesman abi ne yapıyor burada? Abinin genç zamanları ya. Hop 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 kral buraya dur dur. Buraya bir duralım yani. Bir duralım kral. Gözünüzü kapatın. Bunun dışında Ji-hoon'un abi bu adam da hiç değişmiyor. Bunun dışında bu adam hiç belli etmiyor ya. Bu adama mesela 40 falan dersin. 35-40 falan. Peki bu kız hala aynı bence. Bu hamile kadın. Aa, bu gay adam mı? Gay abi gerçekte gay değilmiş büyük ihtimalle. Büyük ihtimalle. Oha ben buradaki School 2017'den tanıyanlar var mı karaktere? Ben ve bu adam nasıl 16 36 yaşında lan? Bu adam Squid Game'deki ilk Müslümandı. Kapının önceki halini bu arada daha önce koymamıştı. Thanos da abi. Bak buradaki adam ve Deliler Hastanesi'ne yatırmışlardı adamı. Adamın önceki hali buydu yani. Baksana burada kafayı yemiş yani bir tek. Burada hastaneden ayrılıyor çünkü kendi hayatına son vermeye çalışmış ve hastaneye yatırmışlar adamı. Bunu zaten daha öncesinde göstermiştim. Oğlum sakin ol. Adam yerinden kalkamıyor yani zar zor kalkıyor.
앞으로 계획이 어떻게 되십니까?
Yani adam nerelerden tekrardan küllerinden yeniden doğmuş. Adam devam ediyor. Burada yaşlı anne vardı ve o da aynı 61 yaşında. Tam yaşını gösteren bence bu ya. Abi Sangwoo benim ilk sezondaki tam karakterim yani. Torbacıyı merak ettim lan. Bir dakika, torbacı, torbacı, torbacı. Torbacı yine torbacı. Yine torbacı abi. Dışında bu kadın da o, bu da aynı. Evet, o tuvalet sahnesi. Evet, burada da böyle bir fragman var deniliyor ama bunu da gösterip daha sonrasında asıl o olaya geliyorum abi. Haberiniz olsun.
이거 하나만 인정해.
Ama burada ne oluyor?
그저 가면을 뒤집어 쓰고
Havlarsın. Hayırdır <laughs> level C5 ve kuyruğu sallarsın onlara.
이나 흔드는 너무 대단하신 건 없어요.
Bu kadar gergin olmayın.
개새끼라는 걸.
Sen onların köpeğinden başka bir şey değilsin. Oğlum bir dakika, bu hangi dizi lan? Abi Zombie Express'inden almışlar ya. Farklı. Alisman'ın oynadığı farklı diziden almışlar. Artık o kadar fazla fake fragman var ki. Evet, şimdi o sahneye geliyoruz abi. Burada tuvalet sahnesiydi biliyorsunuz. Buraya biraz sansürleyerek gösterebilirim. Çok şey var burada. Evet. Ve buradan sonra abi ne oluyor? Siz belki tam olarak izlememiş olabilirsiniz ama buradan sonra evet, Thanos geri dönecek mi? O olaya geliyoruz yani. Adamlar hiçbir el atmıyor. Oğlum adamlar içeride kavga ediyor. Birbirini öldürüyorlar. Ama onların da istediği o zaten. Evet, daha sonrasında bir şeyler oluyor abi. Bir dakika. Bakın abi, bir tane şey geliyor ve paralar gelmeye başlıyor. Bir dakika. Bu Thanos'un ölümünden olan sonraki sahne.
Sırayla elenen oyuncular.
Aha.
Oyuncu 230.
Aha 230 diyor. Yani burada abi Thanos'un ben daha öncesinde bu sahnenin olmadığını zannediyordum ve ölmediğini zannediyordum ama oyuncu elendi 230 dedi. Yani burada devam edelim.
Oyuncu 268. Oyuncu 299.
268.
Oyuncu 331.
Evet.
Ve oyuncu 401.
Evet.
Oyuncular elendi.
Yani 230'da Thanos'un numarası. Bu da Thanos'un ölümünden sonra zaten biraz daha tırsıyor büyük ihtimalle. Herkes de Thanos'un öldüğünde şaşırıyor büyük ihtimalle ve daha sonrasında para gelmeye başlıyor abi. Yani demek ki buradan ne anlıyoruz abi? Thanos kesinlikle ölmüş yani geri dönme şansı yok. Çünkü player yani oyuncu 230 elendi şeyi de gelmiş ve daha sonrasında para da geliyor zaten. Yani burada Thanos'un ölümüne dair olan para da geliyor. 95 oyuncu kalmış. Yani Thanos'un geri dönüşü biraz bayağı zor. Yani %10, %5 falan gelemez yani. Bu sahneyi gördüğünüzden sonra siz de zaten illaki demişsiniz.
Banyodayken şu X takımındaki bu çocukları bize saldırdı.
Torbacı geliyor. Küfür etme.
Hepimizi öldürmeye çalıştılar.
Küfür etme. Ve abi bazılarımız şey dedi. Hani ben de şey dedim. Ve abi çoğunluk şöyle dedi. Bu torbacı Thanos'u falan kurtarabilir mi? Abi bu torbacı aslında Thanos'u sevmiyormuş. Bakın bu sahneyi izleyin, anlayacaksınız. Thanos'un ölümünden sonra ve bu torbacı bir yere oturuyor abi böyle. Ve burada oğlum ilk başta kadın zannettim lan. Evet, burada Thanos'un
Gerizekalı pisliğin tekiydin Thanos.
gerizekalı pisliğin tekiydim ve sonra küfür ediyor büyük ihtimal.
Bu çocuğu bana hep bir pislik gibi davrandın.
Ve aslında sevmediğini öğreniyoruz. Ben bunu bayağı seviyor zannettim lan Thanos'u ama sevmiyorum. Ve Thanos'un haçını almış zaten, çalmış.
Buradan tekrardan o şeker ya. Şeker. <laughs> Bunu içip ve Thanos'u bence özlemiyor yani burada. Ve şey de almış abi. Thanos'a batırılan bıçağı da eline almış. Bakın burada göreceksiniz zaten şimdi. Bunu cebine saklıyor. Daha sonrasında eline bir tane çatalı alıyor abi. Bu da Thanos'a batırılan çatal. Ve tam olarak şu anda gördünüz abi. Yani bizim iki ihtimallerden biri zaten şeydi abi, o anons falan geçmeme olayıydı. Ama zaten anons geçilmiş, para bile aşağı inmiş yani. Bir torbacıya güveniyorduk, ona da güvencemiz gitti yani. O da sevmiyormuş aslında Thanos. Oğlum insan arkadaşını satar mı lan? Nasıl torbacısın sen? Gürcan abinin yaptığı biraz teoriler var abi. Hemen onları izleyelim. Gürcan abiye de abone olabilirsiniz Gürcan Bey.
Oyuncular için muhtemelen Ino'nun amacı Gi-hun'a
Yani buradaki Ino da şey oluyor, frontman oluyor.
insanların kurtarılmaya değmeyeceğini kanıtlamak, Gi-hun'u yeni bir frontman haline getirmek ki bu durumdan daha önce bahsetmiştim.
İnsanlar niye kurtarılmaya değmeyecek? Çünkü hepsi fakir. Yani hayatından bıkmış.
Bir diğer ihtimal ise Gi-hun'un yeniden oyunlara sürüklenmesi. Squid Game oyunları seyirciler için düzenlenen bir gösteri ve isyanın başını çeken eski şampiyonu arenaya getirmek, Gi-hun karakterini canlandıran aktöre ona bir sonraki frontman ya da oyunların başındaki isim olup olmayacağı soruluyor.
Evet, VIP'lere özel.
Bu ise
Aha, oha bak yani bir sonraki oyunlarda bu ana karakter frontman ya olabilir ya olmayabilir. İkisinden ikisini işaretliyor.
cevabı hem evet hem de hayır olarak verir.
Maalesef Thanos bence geri dönmeyecek abi. Çünkü abi adam eğlenmiş zaten. Ses gelmiş ve torbacı da adama ihanet etmiş. Yani onun dışında kim kurtarabilir Thanos'u? Kimse kurtaramaz. Bu kadar da Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Size teorilerinizi yazabilirsiniz.